Osayı'li Nijerya mahsur kaldı, OSIMHEN isyan etti haberi var. Manşet dün e, biz yayına girdiğimiz sıralarda vardı bu. E, abi bu haber dün epey yayıldı, döndü, dolaştı. İzleyicilerimiz sadece bilgilendirelim. Afrika Uluslar Kupası'nda bugün oynaması gereken Libya-Nijerya maçı öncesi kriz çıktı. Nijerya milli takım futbolcuları Libya'daki havalimanında yirmi dört saat mahsur kaldı. Aralarında Fenerbahçe Osayi Samuel'in de bulunduğu Nijerya kafilesi uçaklarının başına oynanacağı Bingazi kentinin üç yüz otuz kilometre uzaklıktaki Ibrık havalimanına indirildiğini ve burada bekletildiklerini bildirdi. Nijeryalılar kötü muamele nedeniyle maça çıkmama kararı aldı. Geri döndü. Libya tarafı ise on bir Ekim'de Nijerya'da oynadıkları maçta kendilerine yapılan kötü muameleye misilleme bulduklarını açıkladı. Bir e, Orta Doğu <laughs> reaksiyonu mu diye e, sorayım dedim. Herhalde mütekabiliyet mi abi? Bu tip durumlarda devletler devreye girer değil mi?
Evet evet orada üç üç saat şey yapmışlar. üç saat bekletmişler şeyi, Libya takımını.
Burada iddia on üç saat.
Burada tabii hani misliyle karşılık verme var ya diplomaside.
Var mı?
E böyle deniliyor, misliyle karşılık vereceğiz.
Ama şey var. Mit.
Ya işte bunlar olmayacak işler. Yani fuzuli fuzuli işler. O, ama mesela bunun yanına ben olsaydım Al-Musrati'nin kendi milli takımı için söylediklerini, kendi organizasyon şeması için, yani Libya Futbol Federasyon şeması için söylediklerini bir yere kutu olarak koyardım.
Fotomaç.
O zaman daha net anlaşılırdı buradaki tutum.
Peki.
Yani bunlar sadece şey değil ki, yani Nijerya takımının oyuncuları değil ki, bak göndermişler şeyden Nijeryalı oyuncular için Avrupalı takımlar jetleri.
<laughs> Almamışlar önce.
Jetler. Onları da şey yapma, güvenlik meselesi var diye onlar da zorluk yaşamışlar. Sonra çocuklar alıp götürmüşler. Yani olacak işler değil yani.
Daha bir ara şey de çıktıydı.
Bizde de olur. Bak çok güzel bir şey var.
Arabis
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Çok güzel bir şey var. Sabah okurken birden e, evet ya şey yapmıyordum ben.
Dank mı etti?
Nerede okudum hatırlamıyorum.
Söyle abi, belki biz
İbrahim Hatipoğlu'nu nerede okuduk biz?
bilmiyorum ama N T V Spor'a, N T V'ye bizim Emine bizim Emine konuştu.
Evet evet orada bir uzun metnini okudum. Ben onu bilmiyordum mesela, öyle bir sıkıntı olduğunu bilmiyordum. Nerede okuduğumu da hatırlamıyorum. Sabahta olabilir mi? Sabaha bakayım. Şey diyor, Fenerbahçe maçında, bak Fenerbahçe maçına girerken koridorda iki bin beş yüz kişi bir işte kalabalıkla giriliyormuş. Nerede okudum ben onu ya?
Evet abi, olayı yani üç aşağı beş yukarı biliyorum ben.
Şeyde sıkışmış insanlar koridorlarda ve e, sağda solda morluklar oluşmuş.
Evet, birer birer böyle çok kötü muamele yapıldı.
Bak burası ya ülkemizin içinde şurada yani bir takım bir, bir yere, diğer takımlara da mı böyle oluyor acaba e, diyordu. İşte hani insanın başına gelmeyince anlayamaz ya. Dolayısıyla böyle bir şey yazıldıysa, böyle bir şikayet ya da belirleme varsa bunun çözümünü hemen bulmak gerekir. Yani buna mütekabiliyet esasını uygulamamak lazım. Ben mesela Galatasaray stadına metro ile gitmem.
Bir kere gittim, bana yetti. O zaman daha yeni açılmıştı stat. Bir Liverpool maçına gidiyorduk bizim Stefano Marrone ile. Metroda o kadar eğleniyorlardı ki iki kere durdu metro. Sallanıyor dedi şey içerideki kullanan arkadaş dedi arkadaşlar bir dakika hani bu konu böyle bir hadise değil dedi.
Sürüş güvenliği.
Kaldık ortada, ben başladım korkmaya, yaşlı başlı adamım ben yani. Geldik indik metrodan, o bir tünelden çıkıyoruz böyle. Merdivenlerle orada bir stada ulaşmak için bir yer var ya. Ya orada birisi kalp krizi geçirir, birisi böyle hani şaka, biz biliyorsun bizde böyle abartılmış şaka işleri, meşale yakmalar, saçma sapan işlere tevessül edecek çok insan var.
Falan.
Ya içeri gir, girdim bir daha dedim aman buradan gitmeyelim, bekleyelim stad boşalsın ya da erkenden kaçalım. Oraya da şeyi görmeye gitmiştik. Ee, ikisi de mi gelmemişti ya Liverpool'lu oyuncuların ikisinde Gerrard'la e, stoperlerini görmeye gitmiştim ben esas. E, biri de gel, herhalde Gerrard gelmemişti o zaman da. O, o korkuyu da onunla o, orada o nedenle yaşadım yani. Oraya çıkarken düşündüm, e, Sayın Hatipoğlu'nu okurken de ya dedim bu, bu, bu bir sorun. Belli ki orada bir sorun var. Yani bir ki birisi söylediyse o sorunun çözülmesi lazım. Ama tek tek alınır ama orada bir güvenlik önlemi alır. Hani insanlar bir korkuyla içeri girmez. Şimdi buraya okuyunca Nijeryalı sporculara, Libyalılar kötü davranmış, bize uzak diyarlardan bir şey gibi geliyor.
Sen zaten Ali Sami Yen Spor Kompleksi'ne ondan sonra bir kere de benimle gittin galiba. Üçüncü bir gidişin var mı?
Yok, birkaç kere T R T'deyken gittim ama hep şey marifetiyle, e, otopark otopark marifetiyle gittim yani.
Ha, T R T'deyken hayır hayır o servis var mıydı? Anladım.
Hakan'la gittim, bizim Hakan Ünsal götürmüştü o zaman, stadyumdaydık. Hakan Ünsal'ın arabasıyla gittik. Oradan çıktık. Haliyle o şeyi bir daha, o kaygıyı bir daha yaşamadım. Ya da başka yollar, hani başka kapılar var ya, bizim gittiğimizde aşağıdan yukarıya çıkarak yürüyerek gelmiştik.
Çünkü Türkiye'nin aşağı çünkü
Öbür taraf beni mesela ürkütmüştü.
Türkiye'nin iddia ediyorum girişi çıkışı en zor stadıdır. Hani devlet Galatasaray stadı yaptı falan ya. Girişi çıkışı en zor stadyumu Ali Sami Yen Spor Kompleksi'dir. İnanmayan olursa yemek ısmarlarım. Bileti benden olur, arabası benden olur ama tek şartım var. Sadece iki kilometre ötede Levent'ten maça iki saat kala çıkacağız. Ki benim otopark kartım da var şirketten dolayı abi. Maça iki saat kala Levent'ten çıkacağız. Bakalım o stada girebiliyor muyuz? Türkiye'nin girişi çıkışı en zor stadyumudur. İddia ediyorum, iddia etmiyorum, yaşadım bunu. Defalarca orada maça gidememiş biri olarak. Gittiğim var, bir de gidemediklerim var.